Dostlarım merhaba, ne yapıyorsunuz? Böyle hızlı bir giriş yapayım dedim çünkü biraz sonra izleyeceğiniz video bundan 2 hafta öncesinden bugüne kadar olan zamanda karışık video kesitleri. Hani belli bir dönem yok ve önceden çektiğim ve editlemeye üşendiğim videolar, özür dilerim bu yüzden. İyi seyirler diliyorum. Bu arada 1000 abonemiz kutlu, uğurlu, mutlu, her şekilde güzel olsun. 1000 aboneye özel bir tane arkadaşımla video çektik. Bir saatlik bir videonu editlemem uzun sürecek. O yüzden haftaya o video gelecek. O videoyu beklemede kalın. MSÜ ile ilgili hoş sohbet tarzında ilerledik. Sizi seviyorum. Ama bugün voleybol maçına gideceğiz. Voleybol oynayacağız. Uzun zamandır oynamıyordum. Ben en son 8'de bıraktım LGS zamanında. Sonra tekrar başladım. Baktım oynamayı unutmuşum. Annem geliyor, konuşamam. Arkadaşlar ya. Sınav çok zordu. Başım ağrıdı. <laughs> Ya bu kadar zor bak. Fizik zaten yapamıyorum. Tam fiziğe zor kolay diye yorum yapmayacağım. Ama matematik gerçekten zordu. İlk defa 30'un altında işaretledim. Ay bilmiyorum ya. 25 falan işaretledim herhalde. Şimdi hiç voleybol oynayasım da kalmadı benim. Ne yapacağız? Bir bahane bulmamız lazım. Düşün, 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 düşün. Şimdi ben bir bahane düşüneyim. Akşama da kuzenlerleyiz. Sizi kuzenlerle tanıştırayım mı? Bir göstereyim yeter, değil mi? Ha, bu arada kuzenler deyip geçmeyin. O tayfayla yakında Twitch'e girmeyi düşünüyorum. Şu anda görüntü sallanıyor. Ama bilgisayar almam lazım, mikrofon almam lazım, kamera almam lazım. Onun için çok hafif bir zamanı var. Ama Twitch'e gireceğim. Twitch'i çok istiyorum. Vallahi çok istiyorum ve çok seviyorum. Çok güzel bir platform. O yüzden neyse ben şimdi eve gideyim. Çünkü çok kötüyüm ya. Sınav çok kötü geçti ya. Bakın bakın bisiklet bu. Voleybola geldik.
Bunun anahtarı nerede?
Bisiklet bulduk, şimdi bisiklet süreceğiz. Ben arkada oturacağım.
Kanka anahtar nerede?
Meral önde. Kirve üstünde de bu.
Üstünde nerede?
İyiyim.
Hadi gidelim.
Telefon çalıyor, bir dakika.
Korkuyorum. Korkuyorum. Kolay Allah samet lem yebel.
Bizim için daha
Motorcu manita şaka mı?
Şaka mıdır? Kedo.
Bisiklet turu yapıyoruz arkadaşlar şu an. Oha harbi gidiyor lan.
Tabii oğlum, ne sandın? Kanka yol kapalı.
Dur.
Hiçbir şey olmaz.
Meral düştü. Ben kendimi attım, Meral düştü. Freni tutmuyor. Ay, geri dön, teyzeler kızacak.
Abi freni tutmaması o kadar sıkıntı ki.
Şaka mı?
Şaka mı? Abi çıkın önümüzden.
Meyve vermeyen ağaç taşlanırmış. Burada dayılar okey oynuyor. Çok 10 numara bir sistem. Meral ani hareketler yapma gülüm. <laughs> Freni tutmadığını 10 numara şekilde öğrendik arkadaşlar. İkinci kazamızı da yaptık. Ay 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 ay.
Neyse motor bizim değil ama.
Meral öndekileri geç Meral. Solla bakayım onları. Dun dun du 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 dun dun du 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 du. Bitti ama ben de bittim ama bilardoya geçeceğiz bugün. Bugün bir şımarma günümüz olsun ha. Maç kaç kaç bitti? 3-2 bitti. 3. sette kim aldı lan? Onlar aldı. Ama bizim takım bayağı iyiydi. Sadece ufak tartışmalar çıktı. <laughs> Sıkıntı yok. Haftaya büyük ihtimal maç olmaz. Ondan sonraki hafta da olmaz. Çünkü benim doğum günüm. Doğum günüm geliyor 31 Aralık. 1 Ocak benim doğum günüm. O yüzden bir 2-3 hafta sonra tekrardan maça gideriz. Bu sefer maçı gerçekten hani tripodla falan gidip çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bugün hiçbir maçtan kare çıkmadı yani, çekmedim doğru düzgün. Ve inanılmazdı yani, gerçekten inanılmazdı. Biz 5 yıldır voleybol oynamıyoruz falan ama bizim yanımızdakiler daha küçüktü ve ihtisasla falan oynayan çocuklar. Bayağı iyiydi. Az ya. <laughs> Yok. Canlarım merhaba. Ne yapıyorsunuz? Bakın burada ne var? Bilgisayar aldık. Şimdi aldım. Şimdi eve geliyorum ve şimdi açacağız. Hep birlikte. İlk bilgisayar bu arada. Canlarım tekrardan merhaba. Kapıyı kapatıp geliyorum hemen. Bir dakika. Şöyle ki benim doğum günüm 31 Aralık 2004. Yani orijinal o tarih. Ama kimlikte 1 Ocak 2005. Kimlikte demeyeyim de 1 Ocak 2005'te kutluyoruz biz genelde. Ve şu anda da bana erken doğum günü hediyesi geldi.
Allah'ım annemi çok seviyorum. Allah'ım annemi başımdan eksik etme. Allah'ım anneme zeval verme. Amin. Annem yani. Arkadaşlar annemin hakkını gerçekten ödeyemem. Benim olma sebebim annem.
<laughs> Şapşik ya. Tam şuna bakın. Şuna bakın. Girişten anlayacağınız üzere bilgisayar aldık ve bilgisayar açılımı yapıyoruz. Tam şu anda tipimi mazur görün çünkü okuldan geldim direkt. Ve hadi başlayalım.
Şimdi öncelikle şurada broşlar var şöyle. Bunları Beymen'de veriyorlar. Yani alışveriş yapan herkese veriyorlar. Beymen'de bak. Kurdelamızı açıyoruz.
Bu an paketlemenin güzelliğine bakar mısınız?
Şaka mı?
Annemize şaka mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar benim ilk bilgisayarım bu arada. Gerçekten ilk bilgisayarım. O yüzden bu heyecan. Gerçi her şeye heyecanlanıyorum ki. Bir şey aldık mı direkt heyecanlıyım. Bir şey alsınlar yeter. <laughs> Ay açamadım kız. Kurdele bile güzel. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunu saçıma bağlarım ben. Allah, bunu nasıl çözeceğim ben? TYT matematik sorusuna döndü bu arkadaşlar. Olmaz.
Olmaz olmaz, bu iş olamaz.
Kaan'ı çağırdım. Kaan benim kuzenim. O bilgisayarlardan iyi anlar. Açılımı birlikte yapalım diye ama çok geç kaldı yani. Kaan'cığım kusura bakmayacaksın. Birlikte oyun oynayacağız ama. We get it. Bunu açtıktan sonra artık yakın çekime geçeceğim. Çünkü benim gül yüzümü görüp ne yapacaksın?
La yavaş oğlum, ne diyorsun lan? La İbo.
Gerçekten bu kadar sık açabilirdim. Ama olsun. Niye böyle kabul? Bismillahirrahmanirrahim.
Ben arkadan çekim yapmaya çalışıyorum. Yani daha yeni yeni yapmaya çalışıyorum. Yani fazla profesyonel bir şey bekleyemeyiz. Bir de şey diyebiliriz. Görmemişin bilgisayarı olmuş. Arkadaşlar ilk bilgisayarım ve çok heyecanlı olduğum için sizle paylaşmak istedim. O yüzden yani. Yoksa görmemişlikle fazla bir alakası yok. Ama heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Lan lan. Oğlum şuna bakın lan. Mıknatıslı. Şokum şu an. <gasps> Aa. Ben şu an kendi internetime bağladım. Şurada gördüğünüz gibi. Bu benim aynı zamanda Twitch adım arkadaşlar. Twitch'te de yayınlara başlayacağım. Birlikte eğleniriz gelmek isterseniz. Çok mutlu olurum. Canlarım günaydın. Bugün çarşamba günündeyiz ve bakın burada kim var. Ve bugün yine ders çalışmaya gideceğiz. Başka ne yapabiliriz biz? Ve bakın burada kim var bakın. Sizi şuraya sabitliyorum. Bakın burada kim var? Merhaba. Şimdi ben bunu böyle mi taşıyacağım? Çanta almam gerekiyor. Gidip çanta alacağım. Size biraz konuşalım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misinizdir? İnşallah iyisinizdir. Sınav yaklaşıyor. 190 gün kaldı. Sizi germek istemiyorum ama bir tık gerilebiliriz. <laughs> Bir tık. Şu sıralar netleriniz TYT için konuşuyorum. 75'i geçse çok güzel olur. Hatta 75 de biraz abartılı. 70'i geçse çok güzel olur. AYT kısmına gelince 30-35 yapsanız idealdir. Çünkü daha var ama daha da yok. Hani ortadayız. O yüzden panik yok. Sakın panik yapmayın. Halledeceğiz. Sakin olun. <sighs> Başka <laughs> bir şey bulamadım. Bugün bunu aldım ya. Bunu aldığım için artık Starbucks'a gidip ders çalışabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bunsuz gidince almıyorlar diye biliyorum. Bugün gidelim bir kahve yerinde çalışalım diyelim. Ne oluyor ya, biz geldik diyelim. Kombinimi göstereyim mi size? Ay odam çok dağınık. Bakın bakın içimde bu var. Bu arada asıl önemli olan nokta, ben Twitch yayınlarına başlayacağım Allah'ın izniyle. Artık bir Twitch yayıncısı olmak istiyorum. Twitch o kadar seviyorum ki. 7/24 Twitch'teyim. Yani her gün Twitch'teyim. Her gün. Hani ne bileyim ya, birkaç tane arkadaşım da var. Yani tayfa hazır gibi bir şey. 6 kişi olduk. Yayın açacağız.
Twitch adım da Kupsura, TikTok adım da Kupsura. Takip etmek isteyen varsa edebilir. Abone olmak isteyen varsa abone olabilir. Hadi beğenmediniz mi dislike atmak isteyen varsa dislike atabilir abi. Serbest. Ama bir şey yapın ya. He? Teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Ben ders çalışmam <laughs> lazım. Yine çok konuştum. Arkadaşlar şimdi kütüphaneye geldim. Kütüphane şurada. Ve yine yer yok. Yine yer yok. Ben ne zaman yer bulacağım? Erken gel diyebilirsiniz. Çok haklısınız ama saat 9 şu anda. Hani 9'da geldim ve yer yok. Canlarım şimdi Saye Park diye bir AVM var. AVM'ye geldim çünkü çok acıktım. Ya bir tık açlık var. Ve şu an ne yapacağımı inanın bilmiyorum. Aklımda dehşet bir karmaşa var. Bilmiyorum yani. Şu an tek istediğim bir Migros'a girip bir şeyler alacağım. Sonra ne yaparsak artık karar veremedim. Her yerde dans ediyoruz var. Arkadaşlar mutlu olmak için dans ediyorum. Mutlu olmak için konuşuyorum. Mutlu olmak için kamerayı açıyorum. Şuna bakın ya. Benim dayımın o çocuğu olacak da kız mı erkek mi bilinmiyor. Bunu hem kız hem erkek giyebilir bence, değil mi? Bunu alayım mı? Çok tatlı ya. Teyze yazılısı yok mu buna? Bir salı oluyoruz pardon. Ama şuna bakın. Ani bir kararla tüm aileye yılbaşı hediyesi alıyorum. Şu an Çiko'ya aldım. Dayıma aldım. Dayımın çocuğuna. Anneanneme aldım. Kararsız bir insanın teki olduğum için şu an derse geldim. Bir yemek yiyeceğim. Yemekten sonra derse gireceğim. Bugün ne var? TYT fizikle AYT kimya var. Ama hocalar gerçekten o kadar iyi değil ki yani. O yüzden girmiyorum ama bugün bir gireceğim, bir bakayım ne zamandır yoktum. Nereye gelmişler falan. De geliyor. Ve bakın burada kim var? Bir dakika Meral arıyor, onunla konuşayım. Hemen geliyorum. Havanın bu güzelliği şaka mı? Sahile gitsem kim bilir nasıl gözükecek. Bizim mahallede böyle arkadaşlar. Şöyle. Nasıl oluyor? Şöyle. Yerimiz belli yani. Gelip görmek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar haber verin, ben gelip sizi alırım, tamam mı? Ya, geleceksiniz falan. Hani gelebilirsiniz. Çok memnun olurum. Mersin. Her yerdeyim. Mersin'deki her yerdeyim. 5 dakika ya. Kirve ne haber?
Sen?
Ben de iyiyim.
Yok oğlum, sen Meral'le uyu.
Söylediler.
Karşı bir çayımız var, poğaçamız var, kahvaltı yapacağız.
Bir de tatlımız var, tatlı ben öyle.
Çok güzel çıkıyorsun bu arada. Şimdi yaklaşık 300 soru AYT kimya çözdüm.
Allah Allah.
Sıvı çözeltilerdir, gazlardır, modern atom teorisidir, hepsini tekrar ettim. Şimdi deneme çözüyorum, TYT fen denemesi. Birazdan AYT matematiğe geçeceğiz. Parabolüm yarım kaldı. Arkada bir gül yüzü var bak. Bak bak bak. Arkadaşlar şimdi saat 3. Çok güneş var. Hastanede ufak bir işim çıktı. Bir akrabamız bir ameliyata girmiş. Ve daha girdikten sonra haber veriyor. Utandım. O yüzden şimdi hastaneye geçiyorum. 3'e kadar çalıştık yeterli. Abi kafayı yiyeceğim bak. Herkes hastanede, tamam mı? Ben ayak işlerini ben yapıyorum. Ailenin küçüğü olduğum için. Hani şura, bura, orada, şöyle, bu taraf diye bir yön kavramı yok ya. Hani belli bir şey var, atıyorum Eczane Hilal, Eczane Hilal'in önündeki yer. Dersiniz oraya gidilir. Ama yok yolun şu tarafında, yok yolun bu tarafında. Lan zaten dört tarafı yollarla çevrili ya. Şurada diyor hastane ters dönmüş, şurada gösterdim diğer tarafta çıkıyor. Allah için bir yön öğrenin ya.
Tabii efendim.
Arkadaşlar şu an açlıktan ağlayacağım. <laughs> Çok acıktım ya. Hiçbir şey yemedim. Markete geldim, yumurta, süt bir şey alacağım, evde hiçbir şey yok. Kafayı yiyeceğim, tatlı falan ya, her şeyi yapacağım şu anda. Gerginim de yılbaşı gelmiş, bak gerginliğim gitti. Dosti dosti ben hazırlandım şu an, parlıyorum. Bugün neyse biraz daha şey olacağım. Vıdı vıdı olmayacağım. Bir tık el takılacağız bugün çünkü güzel makyaj yapmışım. Şimdi bir arkadaşıma şipledim ve onları buluşturdum. Ve bugün, yani dün erkek tarafıyla konuştum. Bugün de kız tarafıyla konuşmaya gideceğim. Bakalım neler olmuş. Abi birinin böyle aralarını yapınca çok mutlu oluyorum. Kesinlikle kendimde uygulamıyorum. Ama böyle arkadaşlarım mutlu olunca aşırı mutlu oluyorum. Hepsinin ağzını burnunu böyle ısırasım geliyor. Neyse bugün kız tarafıyla gideceğiz, konuşacağız. Sonra otururum bir yerde bir TYT fizik çalışırım büyük ihtimalle. Sonra akşam Buray konseri var. Buray konserine gideceğiz. O zaman Pozcu'da görüşürüz. Bay bay. Bir de şey var ya hani böyle sevgili manita yapınca değişenler. Ya da şey ya öyle herkes bir tık değişir de. Bir dakika. Hani bir ortamdayız. Böyle sevgilisi gelince değişiyor amına koyayım. Vallahi boğasım geliyor arkadaşımın. Yani ne? Neyse ben şu an <laughs> dönerimi yemeye gidiyorum. Yemek yiyeceğim ya, mutluyum ya.
Selam, ne haber canım? Bugün benimlesin. Bakın daha yeni yüzümü sıktım. Ve ne yapıyoruz? Kursa gidiyoruz. Benimle. Hadi gidelim. Arkadaşlar böyle bir haftadır falan ders çalışamıyorum. Çünkü bazı olaylar oldu. Ama şimdi geri döndük. Bugünün planını size hemen anlatıyorum. Şimdi derse gidiyoruz. Mat 1 ve Mat 2 var. Ondan sonra bir kütüphaneye geçeceğiz. Ondan sonra Meral'le bir haftadır konuşmuyoruz, görüşmüyoruz neredeyse. Bir hafta değil de 5 gün. Bir kafeye gideceğiz, oturacağız ve 5 gün boyunca neler yaşadığımızı birbirimize anlatacağız ama orayı çekemem büyük ihtimalle. Bugünün planı bu. Hadi bakalım ne olacak. Bu arada Mersin İdman Yurdu bildiğim kadarıyla böyle borçtan battı ve şimdi tekrar açıldı. Ama Mersin İdman Yurdu. Adana Demirspor. Arkadaşlar derse bir 5 dakika geç kaldık şimdi. Oraya yürüyene kadar da 5 dakika geçecek, 10 dakika geç kalmış olacağım ve ben geç kalmaktan nefret ederim. Başım ağrı girdi. <laughs> Geç kaldım ya, ağlayacağım. Erken çıksaydım diyebilirdiniz ama zaten erken çıktım bu arada. Trafik yok diye galiba otobüsün saati değil, yavaş yavaş geliyordu. <laughs> Günaydın. Şöyle ki ben hasta oldum. Bir günde oldum. Nasıl olduğunu anlamadım. Bir günde hasta oldum. Şimdi acile gidiyorum. Bir serum yiyeceğim. Yanımda bilgisayarım var, eşyalarım var. Ondan sonra dershane, ondan sonra Hakan abi, ondan sonra bir tane kafeye oturup ders çalışacağım. Bugün tek başıma olacağım. Hadi gidelim. Merhabalar. Bir gün görüşmesek var ya. Selam. Şimdi dershaneye geldim. Son bir derse yetiştim maalesef. Ama yapacağım hiçbir şey yok. Hoca da gruptan video atmış. Videoyu koyarım şimdi.
Sınıfta tek bir kişi var, aferin. Aferin.
Ben de böyle sedyeden video atacaktım hocam. Kusura bakmayın da bir serum yiyorum ağzımızın tadıyla diye ama neyse dedim. Şimdi derse gidiyorum. Tüm hocalar aşağıda çünkü şu an teneffüs. Bakın küpem düştü. Tuvalette düştü. Şimdi küpe almaya gidiyorum çünkü böyle dolaşıyorum bildiğiniz. Küpe aldıktan sonra Akkuş abi. Canlarım şimdi öyle annem yılbaşı hediyesi olarak arkadaşlarına bu yıl deodorant alıyormuş. O yüzden deodorant bakmaya geldik. Tanesi 71 lira bu arada. Gayet iyi. Gayet iyi. Bir bakılabilir. Bir de şu. Böyle güzel küpeler aldım. İçime desin de. Ama sabahtan beri o kadar koştur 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 yaptığım için yoruldum. Şimdi Hakan abiye gidiyoruz, oturacağız. İnşallah milletin içinde öksürmem çünkü hayvan gibi öksürüyorum. Gerçekten hani mahalle inliyor. Bakalım. Arkadaşlar az önce burada bir hapşurdum. Her yer var. Şu iki şahsiyet benimle öyle bir dalga geçtiler ki.
Kanka ekrandan stopladığım kişi göründü. Bir daha bak.
Umurumda bile değil. Abi üstüm başım salya, sümük. Karşımızda bir sürü insan vardı. Rezil oldum, bunlar bağıra bağıra dalga geçiyorlar benimle.
Kübra bütün
Bugün hastayım. Bu hafta bir tık saçma bir hafta olmaya doğru gidiyor ama moral bozmak yok. 3D denemesine girmiştim. Deneme analizi istediniz. Ve gel gel. Kavga çıktı dışarıda. Dışarıda kavga çıktı. Neyse denememizi alalım, sonra aşağı ineriz. Kombin çek. Arkadaşlar yapamıyorum, daha yeniyim. Yakaladım sizi. <laughs> Kamera dışarıdan gözüküyormuş. <laughs> Utandım bir tık. Bir tık ama yeterli kadar. Bana en yakın Starbucks'in yerini gösterebilir mi?
Yakın Starbucks'in yerini söyleyebilir mi ya? Bugün hiç
Bu arada normalde Starbucks sevmem. Kahve dünyacısıyım. Ama bizim kuruma Starbucks çok yakın ve direkt çıkacağım, yürüyeceğim şu an. Ay çok sıcak. Mersin Aralık ayı. Var bakın. Belediyenin kafeleri aklıma geldi. O yüzden dedim ki Starbucks'ı salla ve burada şimdi kontrol edeceğim. Ve yanımda tripodum da yok. O yüzden kontrol ettikten sonra analizi birlikte yapacağız. Bir de sesli konuşamayabilirim. Yani hızlı modda çekeceğim. Biraz kalabalık bura. O yüzden seslendirme mi yapsam diye düşünüyorum. Ama yapabilir miyim? Yaparız. Devam. Arkadaşlarım şu Türkçe, şu sosyal, şu matematik, şu da fen. Feni batırmışım. Gerçekten batırmışım ama 76,5 gibi bir net geldi. Şu sıralarda idare eder mi? Eder. Çünkü bu sınav bir tık zordu bence. Şimdi yanlışlarıma geçeceğiz. Video bitti, bu kadardı. <laughs> Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Çünkü siz çok değerlisiniz. Görüşürüz.